Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, tutku yapacağız. Nutella ile iç dolgusunu yapıyoruz ilkin. Şöyle gördüğünüz gibi e, yağlı kağıda ilkin Nutellaları böyle döküyoruz. Böyle ayarlıyoruz. Kaç kurabiye yapacaksanız şöyle ayarlıyorsunuz. Neden Nutella diyeceksiniz? Nutella daha akışkan olduğu için diğer sarelleler de de yapabilirsiniz. Ama Nutella akışkan olduğu için arkadaşlar. İlkin böyle ayarlıyoruz. Nutella'yı kaşıklarla ayarladıktan sonra bakın böyle gördüğünüz gibi dondurucuya koyuyoruz şimdi. Bir kaba yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri koyuyoruz. Evet, yarım su bardağı nişasta, bir paket vanilin, alabildiği kadar un ekliyoruz. Yoğurduğumuz hamura şimdi de böyle kabartma tozu ilave ediyorum. Evet, kabartma tozunu en son ilave ediyoruz hamura ve yoğuruyoruz tekrar. Şimdi arkadaşlar biz bu hamuru ikiye böleceğiz. İki parça yapacağız. Yani iki yumak. Tabii şeyi söyleyeyim. Heh. Hamurumuzu böyle iki ayrı yumak yapıyoruz. Ayırdığımız hamurun bir yumağına böyle kakao ekliyoruz. Böyle iki renkli olacak. Ve tekrar yoğuruyoruz. Şöyle bir kakaolu, bir de normal hamurumuz. Böyle iki yumak hazırlıyoruz. Şöyle iki renkli böyle ufak toplar yapıyoruz. Böyle fındıktan biraz büyük. Sonra şöyle şu şekil birleştiriyoruz. Evet, birleştirdikten sonra Şimdi bu bunu böyleyken şimdi böyle hani dondurucudan çıkardığımız Nutellaları şöyle koyduktan sonra şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekil. Tutku yani. Arkadaşlar kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Şimdi bir tanesini açıyoruz.